Sanıyorum daha çok yakın çevremizdeki ülkeler tarafından izlenmemizin en önemli sebeplerinden biri de belli bir dönem ortak bir tarih paylaşmış olmamız.
Osmanlı sempatisi yarattığımız, işte o zamanki Osmanlı İmparatorluğu'nun gücünü gösterdiğimiz için herhalde bir takım hani daha sabit düşünenler diyeyim hani kibarca, onlar rahatsız oldular tabii.
Bir şey ürettiğiniz zaman, ortaya bir şey çıkardığınız zaman bu büyük kitleler tarafından sevilse de herkesi memnun edemezsiniz ve herkesin beğenmesini bekleyemezsiniz. Dolayısıyla Muhteşem Yüzyıl da ortaya çıktığı zaman, biz onu yaptığımız zaman bir takım insanların fikirleriyle veya o dönemi kafalarına canlandırdıkları şekilde örtüşmeyebileceğini biliyorduk. Ben Süleyman. 16 yaşında Veliaht Şehzade Manisa Sancak Bey olan. Bugün babam Sultan Selim Han'dan kalan şerefli mirası devralmak için yürüyen, yürüdüğü her adımda adalet arayacağına söz veren Osmanlı İmparatorluğu'nun 10. Sultanı.
Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Сега, например, след Великолепния век страшно много, нали, как може да гледате вие този сериал?
Muhteşem Yüzyıl ilk yayınlandığında bazı insanlar çok tepki gösterdi. Bu diziyi nasıl izlersiniz?
По това време какво се е случило в България, вие знаете ли, вие сте едни предатели и така нататък, и така нататък.
Siz Bulgaristan'ın o zamanlar neler çektiğini biliyor musunuz? Vatan hainleri gibi laflar söylendi. Ama daha önce de dediğim gibi Muhteşem Yüzyıl sadece tarihi anlatmıyor.
Но пак казвам, сериала не акцентира точно върху тази част на историята, акцентира точно върху историята на една любов.
Bir aşk hikayesini anlatıyor.
Türkler ve Yunanlar çok yakın olmalarına rağmen ya da belki çok yakın oldukları için mi aralarında bazı anlaşmazlıklar var acaba?
Even though they are very close, or because they are very close, they have the problems. It's like you cannot live together, you cannot live apart.
Ne seninle ne sensiz diye bir atasözümüz var Yunanca'da.
We have an expression about that in Greece.
Karşıda kuaförüm var, şimdi hatırladım. Onun anne babası Gökçeada'dan. Gökçeada'da Rumların kovulduğu bir yer. Çok kızıyor kadın ama ciddi olarak kızıyor. Ben şaka yapıyor sanıyordum. Hiç konuşmayan bunları, ben bunları dinlemiyorum. Neden diyorum ki Nancy'cim? Çünkü bize bunları yaptılar, onları yaptılar, şunları yaptılar. Şimdi ne gösteriyorlar? Ve diyorum ya kızım, bu Osmanlı tarihi. Bizimle bir ilgisi alakası yok. Var tabii. Çünkü bunları sen de biliyorsun tabii. Mesela İbrahim Paşa bir dönme. Herkes söylüyor bunu. İbrahim Paşa Yunanlı, Pargalı filan. Tamam biliyoruz ama bunlar tarihte çok olan şeyler.
There are Greeks who hate Greeks, I can tell you.
Şöyle açıklayayım.
I start by that.
Burada sırf kendisinden farklı görüşte olduğu için Yunanlardan nefret eden Yunanlar var.
Because they are thinking in a different way. Personally, I must tell you that I agree necessarily to this side, but they don't give the opportunity or the right
Öncelikle söylemeliyim ki ben herhangi bir taraf tutmuyorum ama herkesin ifade özgürlüğünü savunuyorum.
To feel free.
Eğer birbirinden nefret eden Yunanlar varsa tahmin edebilirsiniz ki diğerleri için de bir sürü şey düşünebilirler.
This is the first one. So if there are Greeks who hate the Greeks, you can imagine what they would think about other people.
Nefret kesinlikle güzel bir his değil.
This is my answer.
Bu tür duygulardan kaçınmalıyız. Bu iki taraf için de hoş bir şey değil.
Hate is not a good feeling. We can avoid it though sometimes.
Çok egoist insanlar Yunanlılar. Yani çok zor kabul edecekler ki Türkler ha modernler. Ha bak ne güzel. Ne güzel evleri var, ne güzel arabaları var. Ne güzel yaşamları var. Onlar çoğunlukla inanmak istiyorlar ki biliyorsun Türkler o bazı zavallı ne bileyim fakir insanlar.
Dönem dönem söylenen Türklerle Yunanların karşı karşıya olduğu, tarihte böyle çatışmaların olduğu söylense de biz kapı komşusuyuz. Ve aslında hiç birbirimizden farkımız yok. Bugüne kadar birbirimizi tanımıyor olmamız, birbirimize gidip gelmiyor olmamız bu kadar sıklık ve kucaklaşmıyor olmamız bence en büyük problem.